Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacağız. Bugün e, nasıl Roblox'ta Robux'suz e, tişört yapılır. Bedava, bugün bunu göstereceğim. Mesela Robux'suz olmaz, olmazsa bile istediğiniz bir şeyi üstünüzde taşıyabilmenizi gösterebileceğim. Bugün bunu deneyeceğiz. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle Google'a girin. Mesela buradan ne istiyorsanız, mesela kızlar için, ama ilk önce başına Roblox getirin ki şey olsun. Roblox mesela Hello Kitty, Hello Kitty. Ee, ilk başta Roblox yazacaksın, sonra ne istediğinizi yazacaksın, sonra da e, tişi, tişört yazacaksınız. Hı. Böyle şeyler mesela çıkıyor. Bunları indireceksiniz mesela. Ben en çok hangisini beğendim? Bunu beğendim. Bunu bunu resmi indir diyorsunuz. İn, indirildi. Şimdi hesabınıza giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan daha fazla e, oluştur. Oluştur. Biraz yüklensin. Sonra buradan Home'un yanında üç tane çizgi var. Ona basıyorsunuz. Hemen videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Başladım. Geldim arkadaşlar. Kardeşime başladım dedim. Videoda olduğumu bilmiyordu. Şimdi home home'un yanında, yani evin yanında, ya of, işte burada home yazısının yanında üç tane çizgi var. Oraya basıyorsunuz. Sonra home'un aşağı creators basıyorsunuz. Dashboard yazacak. Sonra burada e, üçüncü olan avatar items, items'e basıyorsunuz. Sonra burada bodies, clothing, ak, ak, accessory, ya bu nasıl okunuyor? Accessories falan yazıyor. Sonra buradan klasiği seçiyorsunuz. Klasik var. Sonra buradan klasik tişörte basıyorsunuz. Sonra aşağı gelip upload asset diyorsunuz. Tamam. Sonra buradan e, upload'a basarak e, indirdiğiniz fotoğrafı seçin. Şimdi ben hemen geliyor. Şimdi upload'a basıyorsunuz. Yani indirdiğiniz fotoğrafı, indirdiğiniz herhangi bir tişörtü fotoğrafını yükleyeceksiniz. Upload. Sonra buradan ben Hello Kitty indirmiştim. Bastım. Tamam. Sonra bu bu yazıyı sileceksiniz arkadaşlar. Buraya mesela diyeceksiniz ki Hello Kitty. Buraya kalp koyabilirsiniz. Tamam. Böyle oldu. Tişört description'da hiçbir şey yapmayın. Adını sadece Hello Kitty yapın ama sayı olmasın.
Sayı da olabilir. Olsun. Neyse. Sayı olabilir arkadaşlar. Mesela on iki. Neyse biz ben sayı koymayacağım. Upload'a basıyorsunuz. Hata verirse başka bir isim deneyin. Tamam, oldu. Şimdi test edelim. Yenileyelim sayfayı önce. Lan yani işkom yazıyor da. Sayfayı yenileyelim. Heh, yenilendi, tamam. Sonra avatara basıyorsunuz. Buradan ben ben zaten kastı yaptım arkadaşlar. Özelleştir. Sonra bu özelleş özelli avatar özelleştir. Kıyafete basıyorsunuz. Kıyafet. Sonra da sonra da ise buradan kaydırıyorsunuz, kaydırıyorsunuz. Klasik tişörte basıyorsunuz. Klasik tişörte gelince arkadaşlar buradan fotoğraflarınız gözüküyor arkadaşlar. Mesela bazıları olmayıp böyle hatalı olabilir. Mesela ben burada yapmaya çalışmışım ama olmamış. Bakın gördüğünüz gibi. Tamam. Sonra yine bu, e, kıyafetinize basıyorsunuz da niye benimki olmadı lan? Lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benimki erkek kıyafeti olduğu için benimki arkadaşlar benimki erkek kıyafeti olduğu için olmadı, erkek kıyafeti olduğu için. Ben kendime kastı yapmıştım böyle. Google'dan indirdim. Buradan da çok az Robux'unuz varsa beş on buradan al alabiliyorsunuz. Ya da almayın arkadaşlar. beş on Robux'unuz varsa harcamayın. Gidin Google'dan indirin. Aynısı resmen. Şunu çıkart bir. Tamam işte. Sonra mesela Hello Kitty ayrıntılarını göstereyim arkadaşlar. İşte kıyafet basılması böyle. Ben Hello Kitty kalp koydum. Tişört koydum. Yaratıcı Boris ister mi? Tip neyse kıyafet klasik işte. Arkadaşlarınız falan deneyebilir. Yani mesela dedin ki mesela iki tane kız var, bir tanesi Google'dan indirip böyle yaptı. Diğeri diyor ki kanka ne, nereden aldın bunu? Ee, sonra ee, neyse işte arkadaşlar. Arkadaşlarınız alabilir. Benimki kastıydı. Video bu kadardı. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz.